Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün karides güveç yapacağız. Kaşarlı olacak, tereyağlı olacak. Bütün detayları açıklama bölümünde yazdım. Oradan takip edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler dilerim. Şöyle jumbo karideslerim var. Ben birazdan bunları temizleyeceğim ve pişirmeye hazır hale getireceğim. Sizin zamanınızı çalmamak için ben bunları temizlik kısmını çekmeyeceğim. Ocağımızın altını yakıyoruz. Hemen tavamızı ocağımıza koyduk. Ocağımızın büyük gözünü kullanacağız. Şimdi burada şöyle bir, şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı tavamıza ekledik. Güzelce tavamızda her tarafına yayıyoruz. Hemen şöyle küçük boy bir soğanı yemeklik formatta doğradım. Şöyle kırmızı biber ve yeşil biberden de yine bunları da tavama ekliyorum. Güzelce soteleyeceğiz. Soğanlarımız ve biberlerimiz şöyle bir sotelenecek. Biraz kendini bırakacak. Hemen arkasından yine burada mantarlarımızı koyuyorum. Ben yaklaşık şöyle dört beş tane orta boy mantar kullandım. Bunları da şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle mantarlarımız hafif yumuşayıncaya kadar çok fazla öldürmeyeceğiz. Evet, mantarlarımın rengi değişmeye başladı. Bu aşamada şöyle üç diş sarımsağı ekliyorum. Sarımsaklarla da beraber şöyle bir tekrar çevireceğim. Sarımsakların kokusu çıkana kadar. Evet, sarımsaklarım da şöyle kokusu gelmeye başladı. Şimdi bu aşamada şöyle bir adet küçük boy domatesimi ekliyorum. Yine arkasından da altı adet şöyle jumbo karidesim vardı. Onları ekliyorum. Yine şöyle bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Yine bu aşamada şöyle tuzunu veriyorum. Tuzunu siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık iyice soteleyeceğiz karideslerimiz pişene kadar.
Evet arkadaşlar, karideslerimiz de güzelce pişti. Şimdi ocağımın altını şöyle kapatıyorum. Evet, şimdi yemeğimi hemen güveç kabına aktarıyorum. Evet, güveç kabına aktardıktan sonra şimdi üzerine şöyle bol bol kaşar peyniri serpiyorum. Rendelenmiş kaşar peyniri. Bunun miktarı sizin isteğinize bağlı. Şöyle üstünü kapatıyorum ben güzelce. Şöyle. Şöyle bir tas kadar kaşar peynirini güzelce her tarafına dağıtıyorum. Şimdi bunun üzerine de şöyle ince ince kestiğim tereyağlarımı dağıtıyorum. Yine aynı şekilde. Bu arada fırınımı çalıştırdım. Fırınım ısınıyor. Şimdi güveçimizi fırına vereceğiz. Üzerindeki kaşarlar eriyene kadar fırında kalacak. Evet efendim, şimdi fırın zamanı. Karides güvecimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dumanı üzerinde. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet şifa olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.